Bakın dostlar şu güzelliği. Çok çabuk bir poşet, bir imlik toplayacağız. Eğer sararıyorsa zehirlidir. Kesinlikle yemeyin. on iki saat boyunca tuvaletten çıkamazsınız. Akvaryumca kanalının çok değerli takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Dostlarım bugün e, çimen mantarına geldik. Daha doğrusu biraz önce ekibimle birlikte, arkadaşlarımla ve babamla birlikte e, kulacık mantarı topladık. Oradan biraz çimen mantarı toplayalım dedik. Çimen mantarının olduğu yerlere geldik. Mevlam veriyor. Sağ olun, sizler de güzel tepkiler veriyorsunuz, izleniyor. Biz kestikçe, buldukça sizlere göstermeye çalışırız. Bize rastgele, sizlere de iyi seyirler. Bismillahirrahmanirrahim. Kesmeye başladık dostlar. Güzelliği. Çimen mantarındaki doğallığa ve güzelliğe bakın. Buldukça kesmeye ve sizlere göstermeye devam edeceğim. Bizim buralar bereketli topraklar. Elleme elleme Ahmet, çok küçükleri. Böyle o elindekiler güzelmiş. Onları bırakabilirsin. Böyle öteye doğru ekiple devam ediyoruz. Poşetimiz yavaş yavaş doluyor dostlar. Bakın dostlar şu güzelliği. Çok çabuk bir poşet, bir imlik toplayacağız. Şu şekilde. Bir pişirimlik çıkacak bunlardan. Sadece buradan. Çok güzeller bu. Şöyle keselim dostlar. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şöyle bunları kestikten sonra şöyle poşetlerimizde ama bayağı oldu. Yakındır bu. Sen çok buldun bugün baba. Böyle ilerledikçe her, her yer mantar. Mera çok güzelmiş.
Baba bak şurada sıralı. Sanki pırnal melkisi. Şöyle bunları da keselim. Çok küçükleri ellemeyelim baba da. Böyle büyümüş olanları, tam taze körpe olanları çok güzel bir örnek. Şöyle. Baba buradakileri de alır mısın? Baba burada da var. Bunlar da puf mantarı. Böyle yenmiyor baba, biliyorum. Böyle içini sıktığımız zaman, üstüne bastığınız zaman büyüdüğü, büyüdüğünde puf diye bir ses çıkarıyor. Baba buralarda da var. Keser misin bunları? Bak şurada, burada baba. Böyle yukarı merayı göstereyim ben arkadaşlara. Ne kadar yapmış. Bu yağmurları çok bekledik. Çok çok güzel olmuşlar bu. Böyle otların, çimenler içinde. Çimen mantarında, yani çayır mantarında dikkat etmeniz gereken, şöyle üstüne azıcık tırnaklıyorsunuz dostlar. Bir dakika içinde sararıyorsa ona çok dikkat edin. Eğer sararıyorsa zehirlidir. Kesinlikle yemeyin. on iki saat boyunca tuvaletten çıkamazsınız. Ama bu şekilde çok güzeller maşallah. Denk geldiğimiz mera harika. İlle soran olacaktır. Çanakkale Yenice ilçesi Karadoğru köyündeyiz. Yağmurları bayağı bekledik. Köye iki üç kilometre uzaklıktayız. Şöyle köyü de çekmeye çalışacağım ama önce sizlere mantarları göstereyim. Bu pazar yerinde, pazarlarda, marketlerde aldığımız mantarın kültüre alınmamış, yani doğal hali. Soğanla eşim ve annem soğanla yapıyor. Çok güzel oluyorlar. Baba alabilir misin bunları da?
Tamam alacağım.
Ben kesiyorum. Sen arkadan, hem arkadaşlara bilgi vermeye çalışıyorum. Şunun güzelliğine bakın dostlar. Şöyle bir kapak fotoğrafı daha çekeyim. Şöyle harika. Babama ters çeviriyorum ki görebilsin. Çok güzeller bu.
Oh ama güzel.
Yiyimi de çok güzel. Kesinlikle koku herhangi bir şey yok. Kokusu zaten çok güzel.
Ama şöyle
Bir kilo vardır baba. Geçmiştir bir kilo. Bayağı çünkü bereketli yer bulduk bu. Dostlar babam kesiyor. Bayağı poşet doldurdu. Güzel baba. Şöyle köye yakın bir yere geldik. Bizim köyü de göstereyim sizlere. Bir yandan mantar bakınıyoruz.
Hem bir yandan da şöyle sizlere manzara göstereyim. Dört bir yana dağıldık. Çimen mantarı arıyoruz. Şu anda yağmurlardan sonra çimen mantarı bol. Hemen on dakika içinde bu kadar doldurduk. Bende de biraz var. Babamda da bir pişirimlik oldu mu yeterli. Şöyle şöyle videoyu da hem bitirelim. Çok uzun olmasın. Bu da benim köyüm dostlar. Çanakkale Yenice Karadoğru köyü. Hem kulacık hem çimen hem de pırnal melkisi kesiyoruz. Çam melkisi buluyoruz buralarda. Bu tarz videoların devamı için takipte kalın. Yani mantar buldukça sizlere paylaşmaya devam edeceğim. Babam kesiyor, ben sizlere bir yandan gösterirken. Şimdilik bu kadar olsun dostlar. Kısa olsun bu videomuz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.